Herkese merhaba. Yatırım yapmadan önce bu listeye mutlaka göz atmalısınız. Borsa İstanbul'da önümüzdeki on iki ayda en çok kazandırması beklenen hisseler belli oldu. otuz sekiz aracı kurum ve bankanın raporlarını inceledik ve en yüksek getiri potansiyeline sahip hisseleri belirledik. İki ayrı listeyle karşınızdayız. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk listemiz daha az sayıda tahmin yapılan ama getiri potansiyeli yüksek olan hisseler. Bu listede ilk beşte üç enerji şirketinin bulunduğunu şimdiden söyleyelim. Zirvede kim var? Aydem Enerji. yüzde yüz iki getiri potansiyeliyle lider. İki farklı aracı kurum ve bankanın ortalama hedef fiyat tahmini kırk iki nokta seksen bir lira. İkinci sırada Akfen Yenilenebilir Enerji. Hedef fiyat tahmini otuz beş nokta otuz bir lira olan Akfen Enerji'nin getiri potansiyeli yüzde doksan altı. Bu da hisse fiyatının neredeyse ikiye katlanma ihtimalini ortaya koyuyor. Üçüncü sırada ise elektronik perakendecisi Teknosa var. Hedef fiyatı elli dört nokta yirmi dokuz lira olan şirket için getiri potansiyeli yüzde doksan bir seviyesinde bulunuyor. Elektronik perakendeciliği büyüyen bir alan ve Teknosa bu dönemde yüksek beklenti içinde. Big Chef listeye dördüncü sıradan giriyor. Hissenin hedef fiyatı elli üç nokta yirmi üç lira ve getiri potansiyeli de yüzde seksen üç seviyesinde bulunuyor. Yeme içme sektörüne yönelik yüksek beklenti burada da kendini gösteriyor. Ve beşinci sırada Alfa Solar Enerji var. Hedef fiyatı doksan altı nokta sıfır iki, getiri potansiyeli ise yüzde yetmiş yedi. Görünüşe göre yenilenebilir enerjiye olan ilgi hızla artmaya devam ediyor. Evet, gelelim yüksek sayıda, yani en az on farklı aracı kurum tarafından hedef fiyat verilen hisseler arasındaki en yüksek getiri potansiyellerine. Bu listede yüzde yetmiş beş getiri potansiyeli ile on sekiz tahmin verilen Mavi Giyim'in tahta oturduğunu görüyoruz. Ortalama hedef fiyatın yüz yirmi dört nokta on altı lira olarak belirlendiği hissenin perakende sektöründe öncü performans sergilemesi bekleniyor. Bir diğer dikkat çeken hisse de Koç Holding. on sekiz tahmin alan holding için öngörülen hedef fiyatı iki yüz seksen üç nokta kırk bir lira. Güvenli liman olarak görülen bu hissenin getiri potansiyeli ise yüzde altmış altı. Ülker Bisküvi yüzde altmış beş getiri potansiyeliyle listede yerini almış durumda. Hisse için belirlenen iki yüz iki nokta seksen bir liralık ortalama hedef fiyat özellikle gıda sektörünün istikrarlı büyüme beklentilerini yansıtıyor. Ve yine enerji sektöründen AKSA Enerji. elli sekiz nokta dokuz liralık hedef fiyatı ve yüzde altmış beş getiri potansiyeli bulunan hisse tahminleri de enerji sektörüne yönelik olumlu beklentileri yansıtıyor. Şok marketlerde yüzde altmış dört getiri ile beşinci sırada kendine yer buluyor. Ortalama hedef fiyatı altmış üç nokta kırk altı lira olarak belirlenen şok marketler, zincir marketler arasında en çok getiri beklentisine sahip hisse. Listenin devamını ForInvest Haber'den inceleyebilirsiniz. Peki bu hisseler gerçekten bu kadar yükselir mi? Siz bu şirketler hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara bekliyoruz.
ForInvest.